Bir, iki, üç, dört, devam saymaya Biri yardım et de keşke buradan çıkmama Beş, altı, yedi, sekiz geçmiyor zaman Beklerle ve şakayla doluysa eğer dünya Her şey rüyamı sandım Söyle nedir planın Portlak gömüş gibisin Ama talihlisin Hostların en iyisiyim Ya day be kendimi korkutacak bir şey yok ki. Aklım yetip gidiyor, çıkış kapısını aç. Oh. Yalnız yediğimiz çıkış içinde yok ses yok. görürsün, bir dijital halüsinasyon. Kışmaya bir bakırsın, işte. bu A, B, C, D Benim özümde, yoksa dönüyor muyum deliye? İç, Duvardaki yazı Kurtar bizi diyen bir yardım çaresi Her şey rüyamı sandın İnanıyor

दीवाना सैनायु क्यों क्यों